Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah renk körü değilimdir. Allah'ım inşallah renk körü değilimdir ya.
Abi önce sen söyle, biz onaylayalım.
Oğlum yani Orsan da bu hayatına hiçbir eksisi yoktu şu ana kadar senin hayatında. Neden bu kadar kasıyorsun?
Oğlum kötü. Vallahi kötü bir şey. Vallahi kötü bir şey.
Ben niye kötü bir şey ya? Farkında değildin zaten olsan bile.
Oğlum rahatsız edici bir şey ya. Anlamıyorsunuz. Bak burada daire var. Okey abim. Kare.
Ya kare mi görüyorsun onu?
Abi onun kare olduğuna emin misin?
Evet.
Abi onun kare olduğuna emin misin?
Ne bu?
Abi kafam kadar daire var orada.
Bu?
Kare.
Hangisi?
Ya siktir git.
Kare.
Ya chatte yazdı. Şerefsizler. Alay etmeyin oğlum bak. Benim için zaten zor, tamam mı? Yapmayın. Bu?
Abi ne alayı?
Oğlum bu kare değil mi?
Alttaki daire. Bak bir alttayım. Daire. Yine alta. Daire.
Bu.
Evet.
Ya mal mısın? Üçgen bu.
Abi.
Boş. Nasıl?
Nasıl boş?
Nasıl boş lan, saçmalama istersen. Sen cidden görmüyor musun bunu?
Ya nasıl boş?
Boş.
Kafayı yiyorum şu anda.
Nasıl boş?
Fatih.
Oğlum öncekilerde alay ettiğiniz için anlamıyorum şimdi.
İyi misin abi?
Doğruyu söyleyin bana.
Kanka bana inan.
Abi değil, değil boş, değil.
Boş değil kanka o.
Bu ne?
Yani. Doğrusunu söyleyeyim, yuvarlak.
Tamam. Daire. Kare.
Üçgen.
Ya siktir git. Bu neresi üçgen ya?
Üçgen, üçgen ya.
Hayır alay etmeyin abi. Ciddi yapalım şunu ya. Bak vallahi korkuyorum. Bu ne?
Tamam hadi ciddi. Ciddi gaming.
Kare.
Kare.
Üçgen.
Evet.
Üçgen.
Boş.
Değil boş.
Nasıl boş?
<laughs> Boş boş.
Değil kanka.
Değil, değil.
Vallahi boş bu ya.
Değil.
Vallahi değil lan.
Vallahi değil. Yemin ediyorum değil ya.
Ya şerefsiz, yemin etmeyin. Bana göre boş bu.
Değil kanka. O zaman sende sıkıntı var işte.
Ya bir problem var demek ki.
Bende seçenek yok.
Kardeşim o sıkıntı severim.
Ben buraya tıklayacağım.
Yok, seçenek yok.
Ben buraya tıklayacağım.
Boş harca bunu, boş bırakacaksın artık.
Boş bırakacaksın herhalde Fatih. Tamam.
Kedi. Balık. Ama bunu yapmıştım ya. Ha bak bu güzel bir test. 4.
Evet.
1.
Fatih.
Görmüyorsun.
3 mü? Ne oldu? Ne oldu?
Ya nasıl 3? Nasıl 3? Harbiden görmüyor musun?
Ya bence 3'tü. Bu da 3. 4 mü bu?
Yine pembe bir alerjim var galiba.
Abi.
4. 6.
Nasıl 6?
1.
8. 0 yok. Aa, burası 9 bu.
Nasıl sıfır ya?
Oğlum benim elimde olmayan bir şey bu. 4. 0. Yine 0. O zaman 9'dur 0 yoksa.
Nasıl sıfır ya?
3. 0. Aa, o zaman 9. 6.
Nasıl? Aa!
<laughs> Salak mısın çocuğum? <laughs> 7.
Nasıl altı?
7. 0 değil 9.
<laughs> Sıfır sıfır tabii.
8. Nothing.
Nasıl?
Nothing.
Geçmiş olsun.
7. 6. Nothing. 1. 1. Oğlum nasıl ama ya?
Nasıl öyle tabii? Ne? Nasıl?
7'ydi değil mi en sondaki? Nothing. 4 bu. 4. Kabak gibi 3. Nothing. Nothing. <laughs>
Hadi sen bir rengi göremiyorsun galiba.
Abi sen genel olarak görmüyorsun bence.
Oğlum. 6.
<laughs> Abi kör çıktın yazıyorum.
6. 5. Nothing. Nothing.
Anasına denk.
<laughs>
Bunda bir şey yazıyor. 1 değil mi bu? Nothing.
Evet.
5. Burada bir şey yazıyor, göremiyorum ama. 6 mı bu? 5 veya 6. 6. Ne bu?
Kaç kötüsün lan?
7 miydi?
Abi sen çok kötüsün.
4.
Hadi senin gözler pertinden olmuş.
Oğlum alay etmeyin ya.
Vallahi kanka hepsinde var.
6.
Ben hepsini görüyorum net.
Evet. Hiç kaçırmadı.
Results. Ya niye maile yolluyorsun? Caner mailini söyle.
Mail adresini alıp millete satacak işte.
Caner mailini söyle.
Profesyonel çalışıyorlar. Ha benim mailim her yerde geziyor ki. Caner Demir Caner.
Evet.
5645 gmail.com.
Aynı mi? Tabii tabii.
Hayır ya.
<laughs> Ha. Ben Jordan'mışım. You have
Aa bu arada evet renk körü çıktın.
nasıl?
Çıktın.
Değilim ya.
Çıktın. Çıktın.
Bir tür kırmızı yeşil renk körlüğü olan hafif Jordan renk körlüğünüz var.
<laughs> Ah, nasıl?